Bingöl'de coğrafi işaretli Bingöl balının sırlarını öğrenmek üzere İlyas Bor'la birlikteyiz.
Ailede dördüncü kuşak olarak bu işi sürdürmekteyim. Hem üreticiyim hem satıcıyım efendim.
Ben bir müşteri olarak hepimizin, tüketicilerin merak ettiği bir şeydir. Bal almak istersek en doğru nasıl seçim yapabiliriz?
Evet. Ben balı seçerken normal bir bilinçli bir müşteri olarak düşüneyim kendimi. Renk, koku ve aroma ararım efendim.
Renk, koku, aroma.
Koku ve aroma, yani tadına bakarım.
Renk nasıl olacak?
Düz su rengine yakın bir balsa bilin ki katkı maddesi vardır. Onun haricinde kokusu olur balın ve aroması olur. Yani ağzınıza aldığınız zaman sizi yaylalara götürüyorsa, ağzınızda bir çiçek aroması oluşturuyorsa veya çiçek kokusunu andıran, ona benzeyen bir koku oluyorsa aldığınız bal gerçek baldır. Onun haricinde süzme balı bir yemek kaşığı kadar bir porselen tabağa koydukları zaman üzerine soğuk su eklesinler, çalkalasınlar. Şu gözenekler o süzme balın üzerinde kendiliğinden oluşacak. Eğer o gözenekler oluşursa bal gerçek baldır. Oluşmuyorsa tamamen glikozlu bir üründür.
Balın hafızası.
Yani aynen öyle efendim.
Çıktığı peteği hatırlıyor diyorsunuz.
Aynen.
Peki hani bu yukarıdan aşağı dökünce hiç kesilmiyorsa gerçek baldır. Hani kopmuyorsa bal.
Koparsa gerçek, kopmazsa şeydir. Glikoz kimyasal bir şeker olduğu için kıl olana kadar uzar. Kopmaz. Orada sorun. Ama bal bir yerden sonra damlamaya başlar. Kesik kesik damlamaya başladığı zaman su gibi düşünmeyin ama. Kopar, damlası geç düşer. O zaman da yine gerçek baldır. Evet.
Peki boğazımızı yaktığı zaman gerçek baldır mı?
Buna çok denk geliyorum. Şimdi kekik ağırlıklı bir bala denk geldiğiniz zaman kekik balı boğazı yakar. Ama gevendir, korungadır, at kuyruğudur, bu tarz bitkilerin ballarında boğaz yakma durumu olmayabilir. Ama bu da onun sahte olduğunu, gerçek olan şey belirtisi değildir tabii.
Göstermez. Yani arının beslendiği ortama göre ve bitkiye göre boğazı yakabilir de yakmayabilir.
Evet, evet. Yakmaya da bilir, evet.
O zaman bu önemli bir kriter değil.
O büyük bir kriter, önemli bir kriter değil yani. Değil, evet.
Onu eledik o zaman.
Evet hocam.
Peki çok teşekkür ederim bu bilgileri verdiğin için.
Rica ederim efendim.
Çünkü gerçekten insanı çok tereddütte bırakan şeyler oluyor.
Evet.
Ama arılar gibi bal dünyası da gerçekten çok enteresan ve anlamak mümkün değil.
Evet.
Yani ben içinde olduğumu zannediyorum ama anlayamıyorum. Hala daha yeni bir şeyler çıkıyor.
Arı bir dünyadır, anlat anlat bitmiyor.
Bitmiyor.
Alternatif tıpta geçmişten, yani Osmanlı'dan veya Selçuklu'dan bu zamana aldığımız zaman kısmi felç geçiren insanlara düzenli aralıklarla arı sokturulurmuş. Ben hatta küçükken bir belgesel izlemiştim. Kadının bir tanesi tekerlekli sandalyeye mahkum. Almanya'da bu şey gerçekleşiyor. Hani Almanlarda şey vardır. Düzenli olarak bir saat dışarıda çocuğu, yetişkini, yaşlıyı tutma şeyi vardır. Bir saat dışarıda kalacak. Mevsim ne olursa olsun. Adam eşini balkona, tekerlekli sandalyede bu kadın, balkona getiriyor. Tabii bırakıp gidiyor. Süresi dolunca gelip alacak. Ondan sonra kadına balkondayken arı gelip sokuyor.
İşte kocası almaya gelince tabii hareket de edemiyor kadın. Diyor ki bal arısı bana soktu, sanki bana iyi geldi diyor. Adam da bir arı kovanı alıyor. Her gün arıyı kanatlarından tuttuğunuz zaman savunmasız hale gelir. En kritik noktası. Tuttuğunuz zaman istediğiniz yere sokturabilirsiniz. Adam her sabah cımbızla alıyor. Eşine düzenli olarak koluna, ayağına, artık neresine. Zamanla kadın, tekerlekli sandalyeye mahkum olan kadın yürümeye başlıyor. Akabinde de sonradan onun varmış kulak sağırlığı, kulakta duyma oranı artıyor. Bu işi hatta ticarete dökmeye çalışıyorlar. Sağlık Bakanlığı izin vermiyor. Öyle.
Aa, çok ilginç. Yani arıların dünyası gerçekten çok ilginç.
Evet.
En son öğrendiğim bir şey, arıların kovanı sabit bir ısıda dururmuş. Yani 34-35 derecede.
Tabii onlar... Evet.
Eğer soğursa kanat çırparak havalandırırlarmış.
Evet. Yani klima gibi düşünün.
Evet.
Yazın nasıl soğutuyorsak, kışın da ısıtıyorsak aynı şeyi yapabiliyorlar.
Kümelenerek ısıtabilirlermiş ortamı.
Evet. Hatta bir de bir eşek arısı falan kovana saldırmaya geldiği zaman fiziksel olarak bir arı bir eşek arısını yenemez. Bunlar tehlike geldiği zaman çembere alırlar havada, kanat çırparak 50 dereceye yükselterek sıcaklığı o havada onu kömür ederek yere düşürürler.
Aa,
50 derecenin üstünde de eşek arıları yaşamıyor hocam.
çok ilginç. Arılardan öğrenecek çok şey var.
Ya, hocam arılarda çok şey var. Mesela ben bir örnek vereyim. Günümüzde kanser çok. Bilgilendirme amaçlı söyleyeyim. Ben evime market tuzu sokmuyorum. Yıkanmamış kaya tuzu alıyorum. Çankırı'dan, Erzincan Kemah'tan, yani Erzurum'dan, bulabildiğim yerlerden, doğru güvenilir insanlardan. Kaya tuzunu, kaynak suyunu, ben yayladan 8 yıldır kaynak suyumu kendim taşıyarak eve getiririm. Onun haricinde bal, arı ürünleri, yani bunları hayatımıza tabii doğru ellerden alıp katmamız gerekiyor. İşlenmiş ürünler yemememiz gerekiyor. Yani arı, mesela meme kanseri, yani son zamanlarda kanser çok çoğaldığı için marketteki ürünlerin çoğu zaten kanserojen madde.
Artık. Paketlenmiş ürünler özellikle.
Meme kanserinde arı memeye sokturulduğu zaman 1 saat 2 saat içerisinde o kanserin büyümesini tamamen durduruyor ve yok ediyor.
Çok ilginç.
Yani araştırabilirsiniz. Yani insanlar bunu izledikleri zaman da bunu araştırabilirler. Yani ben tabii yeterince bu yani bir doktor değilim, bir hekim değilim.
Değilsiniz ama en azından bir tavsiye.
Şimdi şu örneği anlatayım.
Yani tabii kimse buna bel bağlamasın ama yapabilirler.
Biz bal sağımı yaparken benim annemin göğsünde bir kitle vardı. Anneme de o dönem çok arı soktu sağım yaparken. Yaylada, çadırda sağım yapıyoruz. Annemin o göğsündeki sert kütle yok oldu hocam. Yok oldu. Yani bunu ben bizzat şahidim.
Buna bağlıyorsunuz.
Ya bağlıyorum hocam.
Arı sokma.
Hocam ben geçenlerde grip oldum. 3 tane arı sokturdum. Önce ateşim çıktı biraz, sonra baktım iyiyim. Burun akıntısı durdu mesela.
Her türlü derde şifa diyorsun.
Deva. Deva aynen.
Burada ballar görüyorum.
Evet efendim.
Yedi su, bal, pınar.
Balpınar diğer Zazaca adıyla Metan Köyü.
Bu
Kavar, genç kavar.
Genç ilçemizin, evet.
Gence bağlı. Yani bunu niye yazıyorsunuz üstüne?
Hem karıştırmamak, müşteri alıyor diyor ki ben Kavar almıştım veya Balpınar almıştım veya Yedisu almıştım. Müşterimiz de onu unutmadığı için direkt açtığı zaman zaten o isimle karşılaşıyor. Diyor ki ben Yedisu almıştım. Biz de biliyoruz adam ne almış. Biz de onu gönderiyoruz. Ya işte ben bunu beğenmedim. Damak değişebiliyor yani kişiden kişiye.
Peki bunların arasında ne fark var ya?
Kalite olarak şöyle söyleyeyim. Mesela Yedisu bölgesinde yaz aylarında biraz daha fazla yağış alır. Nem oranı biraz daha fazla olur. Ama Balpınar yöresinde baldaki nem oranı daha düşüktür. Yani onda kışın kristalize olma oranı daha yüksektir. Bunda daha düşüktür. Bir de donan bal gerçek baldır. Yani bizim insanlarımız bizden daha çok arıcılar. Ben çocukluğumdan 6 yaşımdan beri bu işin içindeyim. İşte adam diyor ben bal aldım şekerlendi. Oysa gerçek bal şekerlendi. Yani halk arasındaki deyimle şekerlendi. Ama işte bilimsel olarak kristalize oldu, dondu. Donan bal gerçek baldır. Önce bunu söylemek istiyorum hocam.
Şey mi aynı zamanda? Yani bu balın arıların polen topladığı dönemde başka çiçek, Balpınar'da başka çiçeklerden, yani çiçek farklılığı var mı?
Şöyle söyleyeyim hocam. Mesela Balpınar yöresinde geven inanılmaz çoktur. Ama Yedisu'da geven vardır, cılız kalmıştır.
Ha, su olduğu için.
Fazla vermemiştir hocam. Fazla vermediği için de geven balı azdır içinde.
Geven çiçekteyken, çiçek açmışken yağmur yağarsa arıya vereceği polen azalırmış.
Evet, sezonda nektarın yoğun geldiği dönemde bizim en büyük korkumuz yağmurun yağması.
Değil mi?
Çiçeği yıkadığı için nektarda, balda, polende her şey akıp gidiyor. Akıp gidince de zaten arıdan hemen belli olur, huysuzlanır. Mesela arı bal bulamazsa üzüme de gider, duta da gider, karpuza da gider, kavuna da gider. Ama yaylada nektar, bal direkt meyvesine de gidip alabilir.
Meyvesine mi gidiyor, çiçeğine mi? Öyle mi?
Tabii tabii. Eğer bal akışı varsa dışarıdan siz gerçek bir balı böyle kovanın önüne koyun. Arı konmaz ona. Dışarıdan çünkü daha iyi bir bal geliyor. Onu alır. Görevi balı getirmektir zaten. Öyle.
Görevin dışına çıkmıyor.
Yok çık, mecbur kalmazsa çıkmaz.
Bu hazırcı değil yani arılar.
Yok değildir hocam. Ama hırsız arılar da var. Mesela güçlü kovan zayıf kovana saldırıp balını alıp kendi kovanına taşıyabilir. Bu böyle bir durumlar da var hocam yani.
Aa, onların arasında da var yani.
Aynı onların arasında da var hocam.
Bu nedir?
Bu propolis özü ağaç reçinesidir. Büyük bir antibiyotiktir. Kanserle mücadelede çok önemli bir rol üstlenir hocam.
Nasıl kullanılır bu?
Zeytinyağıyla ayrıştırdığımız var. Şunu doğruyoruz. Önce buzluğa atıyoruz. Donuyor. Bıçakla kesiyoruz. Kavanoza koyuyoruz. Ölçü şudur. 1'e 3 oranında zeytinyağı ekleriz. 45 gün karanlık ortamda her gün bir 5-10 dakika karıştırmak koşuluyla 45 gün bunu karıştırdığın zaman zeytinyağındaki asit oranı da önemli. Kaliteli bir zeytinyağı olması lazım. O yavaş yavaş onu ayrıştırıyor. Süzüyoruz. Posası olabiliyor, tahta parçaları olabiliyor, arı kalıntıları olabiliyor. Onları aldıktan sonra damlalıklı şişelere doldurup insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz hocam.
Şu mu o zeytinyağıyla olan?
Bu etil alkollüyle olanlar. Bir de yöremiz muhafazakar olduğu için Etile karşı gelen de var alkolü duyunca. Hem zeytinyağlısı hem ikisini de bulundurmaya.
İki türlü yapıyorsunuz.
Evet, iki türlüsünü bulundurmaya.
Hangisi daha faydalı peki?
Eğer kaliteli ise zeytinyağlıyı daha tavsiye ederim. Evet.
Yalnız ben bunu koklamaya doyamıyorum. Çok güzel kokuyor.
Hocam bunun bir özelliği de var. Diyelim ki şuranızda bir iltihap birikti. Dağınık ama. Bunu koyduğunuz zaman iltihabı topluyor hep ve üzerinde uzun süre kaldığı zaman iltihabı patlatıp dışarıya çıkarmasını sağlıyor. Ya bu mucizevi bir şey, bu akıllı bir şey. Bu vücuttaki yararlı bakterilere karışmıyor, zararlı bakterileri mahvediyor, yok ediyor hocam. Şu da dağ keki, yani büyük bir antioksidandır. İdrar söktürür. Aynı zamanda da kanser düşmanıdır. Kekiği hayatımızdan eksik etmeyelim.
Çıkarmayalım.
Ben cebimde taşıyorum. Özellikle et ızgara, balıkta inanılmaz yakışıyor. Tavsiye.
Cebinde ne yapıyorsun?
Yani giderken pirzola yemeye yanımda götürüyorum, öyle söyleyeyim hocam.
Yemeğe giderken cebimde kekiğimle gezerim diyorsun.
Bende mide önemlidir. Mideye düşkün olan insanları da severim hocam.
Bunlar peteklerin, hani şu çerçevelerin şu bölümlerinde mi oluyor?
Şimdi şurayı yarık gibi görüyor.
Hı.
Burayı kapatmaya çalışıyor. Tamir etmeye çalışıyor. Bir de kovan ağızları var.
Ha, onun için oraya bırak.
Şu kadar bir bunu mevsimine göre daraltır, genişletir. Şimdi bunu daralttığı zaman soğuktan koruma veya aşırı güçlü arıların saldırısına karşı cepheyi daraltıp yoğun bir mücadele vermek. Bunun haricinde kovan içi sterilizasyonu sağlıyorlar. Yani hijyeni sağlıyorlar hocam.
Çok güzel bir kokusu var.
Yani çok önemli bir üründür.
Çok faydalı bir şey.
Arı sütü de aynı şekilde önemli bir üründür. O da ölen hücreleri yenileme özelliği vardır. Tabii onun da işte ülkemize yurt dışından, Gürcistan'dan, başka yerlerden ithal arı sütleri geliyor. Onların muhafazası nasıl olmuş, hangi koşullarda hazırlanmış bilmiyoruz.
Şimdi burada ballar görüyorum. Bu karakovan balı.
Şunun yapılmış hali.
Kovana böyle boş koyuyorsunuz.
Kovana böyle boş girer, böyle de dolu çıkar. Bize çok geliyor. Abi bana esmer bal ver, esmer ver. Yani şu derecede siyahlıkta olan petekler vardır. Bu petekler kraliçe arı ne kadar yumurta atarsa çıkan her bir arı bir gömlek bırakır. Bu birincisinde kırmızıya çalar, ikincisinde kahverengiye çalar. 3, 4, 5 artık siyah şey olur. Şöyle simsiyah olur. Bunun yani oraya kraliçe arı ne kadar yumurta atmışsa, arı çıkmışsa arı 21 günde çıkar. Ter çıkan arı da bir gömlek bıraktığı için zamanla çok esmerleşir. Mümkün mertebe kırmızı, sarı o tarz renkleri tercih etmeye çalışsınlar.
Tercih etmek lazım.
Evet.
Bu şimdi arının kendi oluşturduğu petek.
Tamamen, tamamen, tamamen doğal efendim. Bu temel mum dediğimiz görselliği satışa uygun olmayanları süzme makinesiyle sağımı yaptıktan sonra biz bu petekleri kesiyoruz. Gözeneklerdeki bal aldıktan sonra fabrikaya geri göndeririz. Geri dönüşüm gibi düşünün. Sonra bize böyle tabakalar halinde gelir.
Mum yapmak üzere.
Biz arıyı buna çalıştırdığımız zaman 30 kilo bal alıyorsak arıyı buna veya buna çalıştırdığımız zaman 15 kilo bal alıyoruz.
Yarı yarıya gibi.
Evet. Çünkü arı 1 kilo mum örebilmek için 10 kilogram bal tüketir. O yüzden bal kaybına sebep olur. Bunun yapımında parafin denilen bir madde var.
Hı hı.
Eğer renklendirmek için kullanıyorlar. Eğer bunu kullanmışsa adam Vücuda girerse herhangi bir şekilde vücuttan dışarı atılmıyor, kansere sebep oluyor. Biz de müşterilerimize diyoruz ki bunu eğer aldıysanız tarayın, yiyin, diğer tarafını çevirin, tarayın, yiyin, orta tabakayı atın.
Bundan yapılan ya da satılan balların ortasını yemeyeceğiz.
Yemesinler. Ben nacizane tavsiyem.
Bunu nasıl anlayacak müşteri? Ortada tel varsa mı?
Tel varsa bir de biz mesela şimdi teli almışız, koymuşuz ama bu baldan mesela. Ortasında şu tabakayı görür zaten. Yani gözden kaçırması tabii ortada bu tabaka vardır.
Ha, vardır diyorsun ortada.
Bunu tarayacak, yiyecek, diğer tarafını çevirip yiyecek, orta tabakayı atacak efendim.
Ama eğer süzülmüşse o zaman anlayamayacak.
Ya süzülmede problem yok. Buradan aynen bunu yemede problem var.
Ha, bunu yemede problem var. Parafin bu maddede diyorsun.
Bir de bu mumları aldığımız kişilerden analiz belgesi istiyoruz. Parafin var mı yok mu? Ama ne kadar doğrudur?
Evet.
Ben bir kovanı çok güzel bir yere koyarım. Çok güzel bir prolin değeri elde ederim. Ama onun akabinde katkılı ürün satarım. Kimse anlamaz hocam. Yani analize göndermesi gerekir. Burada kişinin vicdanına kalmış. Biz şifa dağıtmaya çalışıyoruz. Önce insan, önce insan, sonra para diyoruz efendim.
Biraz önce demiştin ki karakovan balının fiyatı bölgesine göre değişir. Geldiği yere göre değişir.
Evet hocam. Evet. Evet hocam.
Hem de fiyat aralığı bir hayli fazla.
Evet hocam.
Yani 1000 liradan 5000 liraya kadar çıkabilir demiştin.
Evet. Evet hocam.
Peki biz vatandaş olarak bunu nasıl anlayabileceğiz?
Tabii adam bunu kesip yuvarlak kesip karakovan diye satabilir.
Hı hı.
Oradaki ayrımı zaten anlattık nasıl fark etmesi gerektiğini. Ama bazı yörelerde atıyorum sarı kantaron.
Hı hı.
Sarı kantaron bitkisi bilirsiniz yağı işte antibiyotiktir bilmem nedir çok faydaları vardır. Ağırlıklı olduğu zaman biz analize gönderiyoruz ürünlerimizi. Hangi bitkiler fazlaysa fiyatı ona göre belirlenir hocam.
Hı.
Onun haricinde şimdi 1500'deki yapılan bir arıcılıkla 2500'de olan bir arı 3500'leri de görür. 1500'e kadar da iner. Yani arı bulunduğu konum etrafında 5 ve 7 kilometre arasında gezer hocam. Sağa sola kuzeye güneye gider. Burada mesela Solhan bölgesinde Balpınar yöresiyle kıyasladığımız zaman bitki çeşitliliği inanılmaz farklılık gösteriyor. Yani dediğim gibi geven orada çok daha büyük. Orada mesela meşelik yoktur. Bizim orada meşelik vardı Balpınar bölgesi dediğimiz yerde. Yani onlar da mesela meşe balının da ayrıca bir önemi vardır hocam. Yani bu değişkenlik buna gösteriyor. Onda işte nem oranı fazlaydı. Bunda geven fazla. İşte bunda hepsinden fazla.
Bu benim bu zamana kadar bal alırken hiç görmediğim ya da bilmediğim bir kıstas girdi hayatıma şu an burada.
Evet. Evet. Evet hocam. Evet hocam.
Arının yaşadığı yüksekliklere ve beslendiği bitkilere göre balın fiyatı değişiyor.
Tabii hocam şimdi egzoz gazı var. Şimdi ova balıyla yayla balı bir olur mu hocam?
Hayır, bir olmaz, o kadar değil de ama şimdi 1500 ile 2000, 2500 sürekli bir değişim olunca yani doğal ve organik olanların arasında bir kategori var.
Evet. Olur. Olur hocam.
Doğanın sunduğu ve arının aldığıyla ilgili.
Ya aslında aromada da inanılmaz belirginlik gösterir hocam.
Balı nasıl korumalıyız? Yani aldık sizden diyelim ki sağlıklı bir bala ulaşabildik, aldık.
Evet.
Evde onu nasıl korumalıyız?
Her zaman müşterimize diyoruz ki bala ıslak kaşık değmeyecek, soğuk zemine bırakılmayacak, buzdolabına konmayacak. Buzdolabına konduğu zaman Soğuk zemine bırakılmayacak, ıslak kaşık değdirilmeyecek, buzdolabına konmayacak.
Bir daha sayalım.
Bunlar yani soğuk zemine bırakılmayacak. Şimdi balın asıl koruma aralığı 18 ile 26 derece arasında korumalı, muhafaza edilmeli. Islak kaşık değdiği zaman bal tepkimeye girer. Önce matlaşmaya, sonra da eskiden bildiğimiz hani katı yağlar vardı ya, o şekli alır. Ha, tüketebilirsiniz, o şekilde de tüketebilirsiniz. Hatta onu krem bal diye satıyorlar. Ha, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Beyaz bal diye bir safsata çıktı. İnsanlar buna bir yöneldiler. Beyaz bal, beyaz bal. Daha da ben beyaz bal görmedim hocam. Bu yaşıma geldim.
Kovanlarda yok diyorsun.
Yok, güven görmedim hocam. Şimdi süzme balı blender'a vurduğunuz zaman bal otomatikmen krem bal olur. Hatta bazı ailelere diyoruz ki çocukları bal yemiyor. Teşvik etme mahiyetinde beyaz çikolata. O anlamda öyle çocuklara ufak pembe alanlar diyelim. Öyle vermeye çalışıyoruz hocam.
Burada bir balımız var. Bu karakovan balı mı?
Tamamen doğal, mumuyla, balıyla, her şeyle doğal, özbeöz Bingöl balıdır efendim.
Bak kenarları sarı, ortaya doğru hafif pembeleşiyor.
Evet.
En ortası da biraz koyu, değil mi?
Evet.
Bunun açıklaması nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Arı bal getirmeye başladığı zaman diyelim ki kekik geven açtı geldi buraya kadar. Yerine deve dikeni başka bir şey girdi.
Ha?
Siz bazen üst ve altta bile farklı aromalar hissedebilirsiniz. Bilin ki bir çiçek bitmiş, yeni bir çiçek araya girmiş.
Öbürüne başlamış. Aa, çok
Mevzu bu. Hani yüksek rakımda diyoruz ya, Mart, Nisan ayında atıyorum erik ağaçları açtığı zaman biraz daha yukarı gittiği zaman daha açmamıştır. Yüksek rakımlı bal da yazın nem oranını azaltmasıyla beraber oradaki kalite otomatikman artıyor. Yani biz burada pişerken yaylada adam püfür püfür serin ortamda kalabiliyor ve orada da daha yeni taptaze çiçekler açmış oluyor.
doğru. Bunu şöyle açsak, kırsak o değişimi görebilir miyiz içinde?
Tabii tabii. Şimdi önce şunu gösterelim.
Bir peteğini feda eder misin?
Tabii tabii ederim. Şimdi şuradaki kalın tabakayı gördünüz. 1-2 milim vardır rahatlıkla. Bunda o yok denecek kadar incedir. Şöyle bakın çat diye kırıldı ve hemen ayrıldı. O tabakadan eser yoktur.
Çok küçük minik bir çizgi var.
Aynen. Onu da koymak zorunda. Zaten arı balı havaya yaparsa.
Ve o ayrım işte burada daha güzel gözüküyor. Sarı, pembe ve koyu kahverengi koyulaşıyor.
Evet, evet hocam. Evet. Hani kokusunu aldınız mı bilmiyorum. İsterseniz bir koklayın.
Çok güzel, çok güzel.
Ben bir de tattıracağım size hocam.
Bir şu kokuya, propolisti değil mi?
Evet.
Onun kokusuna, bir de şu kokuya hayran kaldım.
Hocam şimdi insanoğlu topraktan gelmiş. O da ağaçtan gelmiş. Ağaç da topraktan. Yani insan özü topraktır ya. Toprağa hasret kalıyor. Bir yağmur yağınca hani toprak kokusu olur ya.
Kokusu ne güzel diyorsun.
İnsana güzel gelir. İnsanın özüdür hocam. Şimdi şöyle hocam bir tattırayım size. Şöyle takdim edeyim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun hocam.
En ortasını aldım.
İyi yaptınız. Balın en iyi geldiği dönemdir hocam orası. Yani hem Haziran'dan vardır, hem Ağustos'tan vardır, hem Temmuz'dan vardır. Yani iyi yerden aldınız hocam.
Çok güzel. En önemli şeyi ağzımda dağıldı. Yani petek diye bir şey hissetmiyorum şu an.
Bunu daha çok dağılmasını, hiçbir şey kalmasını istemiyorsa bir müşterimiz buzdolabına atsın, bir saat beklesin, bunu gofret gibi yer, hiçbir şey kalmaz ağzında.
Öyle mi?
Ayrıca siz de bilirsiniz Mısır piramitlerinde günümüze kadar bozulmadan gelen tek gıda baldır.
Kalmış.
Bal insanı gençler. Ben mesela kaç gösteriyorum efendim?
40.
40 mı? Ben 45 yaşındayım hocam ama ben bu gençliğimi bala borçluyum hocam.
Bence 5 yıl olmamalıydı. Bu fark daha fazla olmalıydı.
Yani az yemiş olabiliriz hocam.
Bazı yerlerde hoyratlık yapmışsın kendine.
<laughs> Ya
<laughs> Bu güzel bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Hem bize hem de seyircilerimiz için çok faydalı olacağına inanıyorum bu bilgilerin. Bir dahaki bahara kovanların başında buluşmak üzere.
Beklerim.
Hoşça kal.
Her zaman başımın üstünde yeriniz var. Her zaman beklerim efendim.
Ziraat Bankası sundu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.